Dostlar herkese merhabalar. Afrika Fairway altılı ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. <laughs> Bugün yine klasik Kabasakal beşte kaldık. Bir tekimiz geldi, bir alternatif bankomuz geldi, çok cazip. Ee, son ayakta dört at yazdığımız yerden yattık. Yapacak bir şey yok, nasip değilmiş. Güzel de bir para verdi, sekiz bin lira gibi ikramiye verdi. Ne yapacak bir şey yok. Bundan sonrasına bakacağız. İnşallah bugün tutturacağız. Ee, Fairview'de birinci koşuya geldiğimizde arkadaşlar, e, maiden bir yarış. E, şimdi şöyle söyleyeyim. yedi numaralı safkan bizde e, sürdürek çıkmasını bekliyorum. Orada da sürdürek çünkü. Bayağı bir sürdürek. Ama şöyle söyleyeyim. Bu safkan son sentetiğinde iyi koşmamış. Aslında şişirme bir sürdürek gibi duruyor. Ben buna güvenemediğim için ilk ciddi rakibi iki numaralı safkanı çim, çim koşusunda buraya geliyor. Sentetiğe aldılar safkanı. Deneyecekler. Sentetiğe orijini daha yatkın. iki numaralı safkanı size alternatif banko öneriyorum. Tabii ki ilk ciddi rakibi yedi. İsteyen ikiyi tek atar, isteyen iki yedi, bu yedi yazıp buraya geçer. Ama bu ikisinin de eksik koştuğu yerde burası karışıyor. Şöyle söyleyeyim. Geniş kurgulara dört, üç numaralı safkan. Bunun orijini tempocu bir safkan. Orji, tempocu bir orijine sahip. E, orijinden dolayı ben bu safkanı yazıyorum arkadaşlar. E, yeni çıkacak buraya. Çok geri planda çıkabilir. Aman dikkat. Ve bir numaralı plaselerden birisi. Ben çok tutmuyorum bir numaralı safkan ama yazıyorum. Yani sıralamam şu şekilde olacak. İki alternatif banko. E, geniş kurgulara yedi, dört, üç, bir yazıp buraya geçebilirsiniz arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise bu yarışta sürdürerek çıkacak olan bir numaralı safkan kaçıp bitirebilir. Normal sonuç olacaktır arkadaşlar. Fakat bence uzun aradan sonra yarış gördü. Nefes açmış olabilir ama küçük bir detay beni burada at arayışına soktu. O da bu safkan ilk defa sentetiğe çıkacak. Ee, o yüzden ben burayı yıkmaya gittim arkadaşlar. Tercihi de sizlere bırakıyorum. İsteyen biri tek atabilir. Ben tek atmıyorum. bir, iki, altı, dört. Küçük ve orta ölçekli kuponlara yeterli. Ama zaten iki at dışarıda kalıyor. üçü ekürü zaten bunlardan. beş ve sekizde geniş kurgulara yazarsanız burayı rahat geçersiniz. İzlemezsiniz. Çünkü burada evet bir gelmezse burası karışabilir. Öyle söyleyeyim. üç tane ekürü safkan koşuyor. Üçü de normalde yani çok kötü atlar. Ama şimdi tutar burada at yazmışızdır, üç at yazmışızdır. Çıkar gelir burada pişman olmayalım. Oluyoruz böyle yarışlarda. O yüzden benim gün üzerinde ikinci ayak sıralamam bir, iki, altı, dört küçük ve orta ölçekli kuponları yeterli. Geniş kurgulara ise beş ve sekiz yazıp burayı geçmeyi planlıyorum arkadaşlar.
Ee, günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise Maiden bir dişi yarış. Ee, şimdi burası patlamaya çok müsait. O yüzden ben size bir sıralama vereceğim. Ondan sonra da kapatmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü zaten kafa alternatif banko verdim. İkinci ayak sürdürerek çıkacak, isteyen arkadaşlar gidebilir dedim. Zaten bu iki at giderse burayı kesin büyük yani sürprize gidebilir. Bilginiz olsun. Benim sıralamam e, bir, iki, dört ve üç. Küçük, orta, misli kurgulara bu atlar yeterli. Ama geniş kurgulara ise altı, yedi, beş ve on yazıp sonrasında zaten üç at kalıyor dışarıda, haş yapıp buraya geçebilirsiniz arkadaşlar. Zaten iki at kalıyor dışarıda. Ya burayı kapatın. Ne söylüyorum, kapatın. Benim geniş kurgumda burası kapalıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dişi yarış. Dışarıda kalan iki atın çok bir önemi yok ama yani zaten sekiz at yazmışsın. iki at yazmak çok öyle etkilemez. O yüzden burası bende küçük ve misli kurgulara bir, iki, dört, üç yeterli. Geniş kurgularda ise haş arkadaşlar, bilginiz olsun. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise handikap üç İngilizlerin yarışında ee, denk safkanlar yer alıyor arkadaşlar. O yüzden ben size buradan üç at ayırdım. üç at da çizgi altından önereceğim. Çünkü denk safkanlar, formda safkanlar. Ee, burada üç, üç atı dışarıda bırakacağım. Zaten üç attan birisi yarıştan çıkmış. E, görebiliyoruz. Yani iki at dışarıda kalıyor. E, benim burada e, ilk üç atım altı, dört ve sekiz numaralı safkanlar küçük, orta, geniş, e, küçük, orta ve misli kurgulara yeterlidir. Ama geniş kurgular ise bir, iki ve dokuz yazıp burayı rahat geçebilirsiniz. Ben burada favori plase hanesinden olan iki atı çizgi altından bıraktım. Çünkü ben buranın sürpriz bitmesini bekliyorum arkadaşlar. altı ve dört ve sekizden birinin gelmesini bekliyorum açıkçası. Yani bunlar gelemezse bir, iki, dokuza gün doğuyor. Bilginiz olsun. Benim sıralamam bu şekilde olacaktır. Ee, günün beşinci ayağına geldiğimizde ise burada sentetikte ikide ikisi bulunan bir numaralı Luna Halo Richard Fruit ekleresi ile dokuzda yedisi var arkadaşlar. Yani burada çok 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 şanslı. Kazanması normal sonuç. Yani ben bunu yıkmaya gittim ama yani çok da kılıç çekmeye gerek yok yani. Bu, bu safkan bu jokeri dokuz kere binmiş, yedi kere gelmiş. E, zaten üç grup safkanı. E, sentetikte de ikide ikisi var. E, antrenör Alan Griff diye bir antrenör var. Oranın en iyi antrenörlerinden birisi. Yani bütün her şey, yarış, gidişat, pist, her şey bu safkana çıkıyor. Yıkamadım. Yani at bulamadım yıkmaya. O yüzden gün üzerinde bir numaralı safkan benim sizlere net bankomdur. İki tanesinden bile önereceğim bir safkan yok yani arkadaşlar burada. Yani ikinci kim olur diye baktım, o bile bulamıyorum. Yani normal şartlarda bu gruba bence on boy çekmesi lazım ama at yarışı bu, yine de bilemiyoruz yani. Hani genelde Türkiye'de oluyor böyle şeyler. Yurt dışında olmuyor öyle <laughs> büyük atların kolay kolay yıkıldığı görülmüyor ama Benim net bankomdur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabela ayağındaki bir numaralı Luna Halo Richard Fury ile benim size net bankomdur. Günün son ayağına, altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar yine zor bir koşuyla karşı karşıyayız. Ee, ben sizlere burada iki numaralı safkanı alternatif banko önereceğim. Ee, muhtemelen kendi kurgumda banko yazabilirim burada. Ee, bu safkanın gelmediği durumda ise bir, yedi, on ve beş numaralı safkanlar çok şanslı arkadaşlar. Bilginiz olsun. iki alternatif banko, bir, yedi, on ve beş numaralı safkanlar arkadaşlar. Evet, bunların da eksik koşması durumunda ne vereceğini bilemediğim üç tane safkan var. Benim yerim yok ama sizlere tavsiye ederim geniş kurgularda dört, dokuz ve üç yazıp burada rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Ee, yani tekimiz sürdürerek çıkacak muhtemelen. Ee, tekimizi getirirsek, çok at yazdığımız yerleri patlatabilirsek geniş kurgularda paraya gidebilir bu altılı ganyan. Bilginiz olsun. Ee, yine yani nereden bakarsanız bakın zor bir altılı ganyan. Ama dediğim gibi kafada iki tane alt, yani iki tane kafa atım var. Onlar gelirse, bir de sürdürerek safkanımız gelirse, yani bilemiyorum. Yani cazibe gidecek gibi duruyor. Siz kendiniz A G F'lere göre ona göre oyun yaparsınız. Benim son ayak sıralamamı tekrar edeyim size. Kafanız karışmasın. İki alternatif banko, bir, yedi, on ve beş numara ilk ciddi rakipleri. Geniş kurgularda yeri varsa eğer dört, dokuz ve üç yazarsınız arkadaşlar. Afrika altılı ganyan tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şans arkadaşlar.